Ee, selamlar, ben Damla. Ee, Mana'nın kurucu ortağıyım. Mana'yı iki bin on sekiz yılında e, kurduk e, ve yaklaşık iki yıl, bir aydır ya da iki buçuk yıldır sanıyorum ki e, aktif olarak çalışmaktayız. E, ilk kurduğumuzda toplamda iki kişi, e, iki de gönüllüydük. E, ama şu an baktığımızda e, altı tane sabit çalışanımız, dört tane gönüllümüz, iki tane stajyerimiz, on yedi tane üreticimiz, sabit üreticimiz ve bunun dışında iki tane kooperatifle birlikte çalışmaktayız. Hem toptan hem perakende üretim yapmaktayız. Mana kelime anlamı olarak köklerinden gelen süper güç anlamına geliyor. Ve biz aslında kadınların tamamen el yapımı ürünler üreterek var olabilecekleri bir senaryo yaratmaya çalıştık. Burada da aslında şu istatistikten ilk yola çıktık varoluş nedenimiz olarak. Şiddete uğrayan kadınların yüzde sekseninin hayatı boyunca hiç gelirle buluşmadığı istatistiği üzerinden yola çıktığımızda biz de dedik ki aslında kadınla geliri buluşturduğumuz noktada belki de şiddeti birazcık azaltabilmek mümkün olur. Ve e, asıl hedefimiz aslında kadının gelirle buluşması. Türkiye'deki şartlar e, göz önünde bulundurulduğunda da e, kadınların evlerinden çalışabilecekleri bir sistem e, kurduk. Ve şu anda aslında bizimle çalışan kadınların tamamı evlerinden çalışan, evlerinden üretimler, e, üretim yapan e, ve ellerindeki zanaatleri neyse onların karşılığında e, para kazanabilen kadınlar olarak konumlandırdık. E, Dediğim gibi her geçen gün sayımız artmakta ve yapmaya çalıştığımız şeyler de e, değişmekte. Bunların arasına artık sürdürülebilir moda da geldi. Bizim dediğim gibi ilk var, varoluş nedenimiz kadın olmasının yanı sıra e, daha sonrasında yaptığımız işin iyi bir şey olduğu ve bu iyi şeyi yapmaya çalışırken e, başka bir tarafı da bozmak istemediğimizi düşündük ve bunun daha iyi bir yolu mevcut mu? Yani tekstil işi yapıyorsak eğer bunu daha iyi yapabilmemiz mümkün mü acaba sorusunun devamında da sürdürülebilir modayı hayatımıza aldık ve şu anda kullandığımız materyallerin tamamı e, doğaya saygılı materyaller. Zaten yavaş üretimi de desteklediğimiz için evlerinden ve el yapımı ürünler ürettiğimiz için aslında dünyada bıraktığımız ayak izi e, minimumda diyebiliriz. E, Sanırım bu şekilde Mana'yı özetleyebilirim. Aslında This is Mana fikri şöyle doğdu. Biz iki beyaz yakalı aslında kendi işlerimizi yaparken e, günün sonunda etrafımıza baktığımızda bizim yaşadığımız toplumda belki hatta ailelerimizde ya da yakın çevremizde, konumuzda, komşumuzda bile şiddetin var olduğunu gördük. Bunun illa e, fiziksel olarak bir şiddet olmasına gerek yok. Psikolojik şiddette belki biz de maruz kaldık zaman zaman. Ve e, bunun nedeninin bir çaresizlik olduğunu düşünmeye başladık ve tam da o dönemde iki bin on sekiz yılında işte e, bu şiddet olayları iyice artmış, e, ya zaten her geçen gün artıyor ama e, iyice artmış ve haberlerde sadece kadına şiddetin, kadın cinayetlerinin e, haber olduğu, sadece bunların döndüğü e, bir dönemdi. Ve yani düşünebildiğimiz tek şey buydu aslında. Evet, biz hani rahatımız yerindeydi, bir şekilde gidip geliyorduk işimize ya da yani herhangi bir böyle e, toplumdan garip e, şeyler yaşamıyorduk hani toplumdan yana. Ama sonuçta birileri yaşıyordu ve bu bizim hemcinsimizdi ve birlik, birlikten kuvvet doğması mümkün müydü gibi sorular e, gelmeye başladı. E, ve sonra aslında arkadaş ortamında bunların hepsini konuşurken sonra etrafımızda bir baktık ki e, aslında bizim annemiz, anneannemiz, hatta biz hepimiz örgü örmeyi, dikiş dikmeyi, e, nakış yapmayı birçok şeyi bilen insanlarız. Ama bunları belki e, sadece kendimizi rahatlatmak için, belki sadece boş zamanlarımızda falan yapıyoruz. E, ama anneannelerimiz ya da işte annelerimiz falan da bunları yaptıkları noktada da e, bunu satışa dökebilecekleri bir alan bulamıyorlar. Ya da zaten e, belki de görece e, satışa dönebilecek e, bir ürün üretemiyorlar e, belli estetik kaygılar nedeniyle. Dolayısıyla aslında biz de dedik ki bu noktada biz var olsak, buradaki köprüyü biz oluştursak, e, bu kadınlara biz tasarım desteği versek acaba o kadınlar bizim için üretir mi e, gibi bir yoldan çıktı aslında. E, kelime anlamı olarak da mana dediğim gibi köklerinden gelen süper güç anlamına geliyor ve aslında biz buradan şuradan yola çıkıyoruz. Zaten kadın olmak e, yani çok güçlü bir şey e, ama bunun farkına varmak ve bu kökten gelen varoluşsal gücü e, bir şekilde var edebilmek, ortaya çıkarabilmek noktasında aslında mana konumlanıyor. E, Yani olmayan bir şeyi var etmektense zaten hali hazırda e, kadında olan bu gücü, hepimizde olan bu gücü e, bir şekilde ortaya çıkarmak, e, fark etmelerini sağlamak noktasında varız yani.
Aslında iki tane anım var e, bununla ilgili. E, bir tanesi şöyle. E, ilk başta bizimle çalışmak isteyen kadınlarda şimdi e, hem marka bilinirliğimiz ilk başta olmadığı için e, üreticiler tarafında da bir soru işareti vardı. Böyle birisi var, geldi bize ve işte işle ilgili bir şeyler istiyor ama e, hani ödememiz yapılacak mı? Bu insan gerçekten güvenilir mi? Bu insan niye bizimle böyle bir şey yapıyor ki falan gibi böyle birçok e, soru işareti vardı. Ve o yüzden e, ilk başta kadınlarla çalışmaya başladığımızda e, yüz yüze tanışıyorduk. Tabii ki o zaman korona diye bir şey yoktu. E, ilk yüz yüze tanışmalarımızda da işte ortak bir alan bulunuyordu. Bakırköy, Üsküdar falan gibi merkezi yerlerde kadına en uygun yer neresiyse orası olarak ve e, oralarda yüz yüze tanışılıyordu aslında. E, her zaman e, ilk toplandığımız altı kişi, altı kadının altısında da e, eşleri çaktırmadan yan masalarda oturdular. E, bu güven sorunu nedeniyle. E, ama e, daha sonrasında hani baktılar ki böyle bir şey yok yani hani e, bir sıkıntı, sorun yok. Daha sonrasında hani bu ilişkimiz artık daha güvenilir bir noktaya tabii ki geldi. E, ama bu keyifli ve eğlenceliydi yani komik bir hikayeydi. Şimdi biz normal bir sadece ticari faaliyet gösteren bir e, firma olmadığımız için e, sosyal hedeflerimiz de var. Sosyal fayda hedeflerimiz de var tabii ki varoluşumuz nedeniyle. E, şimdi orada da e, kadın yani aylık e, gelir hedefimiz var. Kadına kazandırabileceği, kazandırmak istediğimiz gelir hedefimiz. Şimdi İlk başladığımızda bu tabii ki böyle tam olarak istediğimiz noktalarda değildi ve bize bizde bir yetersizlik hissi yaratıyordu. Ve orada aslında birazcık böyle etki raporu da çıkarabilmek adına da e, kadınlarla sohbet etmek istedik ama biz tabii ki etmedik. E, röportaj böyle soru cevap gidiyordu ve o kısımda işte e, mana üreticilerine, mana kadınlarına tek tek sorular sormaya başladık. E, o sorulardan işte bir tanesi de mana sizin için ne ifade ediyor gibi bir şeydi. Mana'da çalışmak sizin için ne ifade ediyor gibi bir soruydu. E, ve karşılığında biz o zaman kendimizi çok yetersiz hissettiğimiz bir noktadaydık ve e, ya olmuyor, hani biz yapamıyoruz galiba bu işi gibi bir noktadaydık. E, ama karşılığında e, şöyle güzel bir şey gelmişti. E, şey çalışanlarımızın yüzde sekseni Mana'yı aslında bir kaçış noktası olarak konumlandırıyordu ve e, onlar için e, Mana için ürettiği her an e, bir evden, sorunlardan e, ya da herhangi bir işte böyle problem olarak nitelendirdiği şeylerden kaçtığı, e, kafasını dinlendirdiği bir kaçış noktası ve eş zamanlı olarak da Mana'dan elde ettiği geliri de kimseye hesap vermeden bir kaçamak indiriyordu ve bu, bunu gördüğümüz anda da aslında evet ya hani çok Biz hani mükemmeliyetçi bir yerden geldiğimiz için ve hedeflerimiz bambaşka noktalarda olduğu için tabii ki de bizim için çok daha az görünen bir şeyde e, aslında karşı tarafın tatmini, faydalanıcının gerçekten faydalandığını görme hali hem mükemmel bir tatmin hem de evet e, ben gerçekten doğru işi yapıyorum hissi e, yaratıyordu. E, sanıyorum ki ikinci unutamadığım olay da budur. E, This is Mana'nın gelecek hedefleri noktasında e, şu anda karbon ayak izi bir noktada bırakıyoruz. E, bu bıraktığımız karbon ayak izini sıfırlamak, nötrlemek için e, bir proje geliştiriyoruz şu anda. Bu e, hem e, işte e, kargo tarafında çünkü ister istemez hem de malın tedariki kısmında hem ham madde hem de e, bitmiş malın tedariki kısmında kesinlikle üretiyoruz ve bunu e, nötrlemenin nötrlemek için işte proje hazırlığı aşamasındayız. Bir bu tarafımız var. E, bir de diğer tarafta e, kadın sayımızı, üretici sayımızı arttırmak istiyoruz. Daha fazla kadına erişebilmek istiyoruz. E, bunun için de tekrardan diğer markalarla ortak işbirlikleri yapıp e, üretici havuzu oluşturmak istiyoruz. Burada da kendi memnun kaldığımız üreticiler eş zamanlı olarak diğer e, bizim gibi sosyal girişimlerin e, faydalandığı, faydalanıcısı olduğu e, üreticilerle ortak bir havuz oluşturup birbirimizin üreticilerine hem daha fazla para kazandırdığımız bir nokta hem de daha fazla üreticiyi kendi içimize çektiğimiz, daha fazla talep yaratabildiğimiz bir e, alan oluşturmak e, istiyoruz aslında. Pandemi süreçleri bizi hem iyi hem kötü etkiledi diyebilirim sanırım ki. En başında aslında kötü etkiledi. Çünkü tam hani Mart ayında pandemi başlamıştı ve tam bizim yeni sezonumuza geliyordu. Dolayısıyla ham madde tedarik kısmında sıkıntı yaşadık. Üreticilerimiz tedirgin oldular ve kargo kabul etmek istemediler. Dolayısıyla üretim kısmından sıkıntı yaşadık. Ama zaman içerisinde artık evlere servis şeklinde ilerlemeye başladığımız bir noktaya geldik belli bir süre için. Ee, daha güvenilir olması adına, yani onların talepleriydi, üretici tarafının talebiydi bu. Ee, ve buna geldik ve daha sonrasında aslında aldığım e, daha olumlu bir noktaya gelmeye başladı. Burada aslında şunun da faydası var. Hani pandemi çok sağlıkla ilgili bir şey olduğu için insanların farkındalığı bir tarafta artmaya başladı. Hem e, yani çok fazla haber duymaya başladık. Dünyanın her yerinden işte e, bir anda Venedik'te yunuslar belirdi. Bir anda işte e, işte İstanbul'dan Uludağ görünmeye başladı falan gibi böyle. E, çevresel aslında kirlilikle ilgili çok fazla haber e, okumaya ve duymaya başladık, görmeye başladık aslında. Dolayısıyla insanlarda bir farkındalık da artmaya başladı ve artık insanlar ilk başta e, gıda tarafında daha organik, daha sağlıklı, daha e, çevreye de zarar vermeyecek şekilde ve kendilerine de zarar vermek istemedikleri için e, Burada bir farkındalık yaratmaya başladılar. Bundan sonraki nokta da aslında hayatlarının geri kalanını daha sürdürülebilir, daha ekolojik bir noktaya getirmekti. Dolayısıyla e, orada da aslında sürdürülebilir moda insanların hayatına girmeye başladı. İnsanlar artık mesela biz hani şey almaya başladık e, bu pandeminin ikinci yarısı itibariyle işte e, yani böyle insanlar sadece üründen ziyade evet bu ürünün kesimi iyiymiş ben bunu alayım da giyeyimden ziyade artık e, altını sorgulamaya başladı ve bu bizim en istediğimiz şeydi zaten. Biz zaten gelmek istediğimiz nokta buydu. Dolayısıyla e, toplumda farkındalığın, tüketicide farkındalığın arttığı nokta olarak evet e, iyi bir noktaya geldik. Ya da işte çok fazla artık e, duyuyoruz, görüyoruz, işte e, bir sürü sosyal medya fenomeninde de görüyoruz falan. E, hem işte minimal yaşam ya da daha az atık üretme hali ya da işte e, kapsül dolap falan gibi kavramlar duymaya başladık artık. E, ve bunu e, toplumun birçok kitlesi de duymaya başladı. Sadece belli bir niş kitleden bağımsız olarak e, farklı farklı e, gelir e, gelire sahip olan e, kimseler de duymaya başladı ve hayatlarını almaya başladılar, merak etmeye başladılar. Dolayısıyla aslında e, sürdürülebilir moda tarafı genel olarak, yani Mana'dan bağımsız olarak sürdürülebilir moda, e, moda tarafı aslında daha e, ivmelenmeye başladı bence diyebilirim. Türkiye'de sosyal girişimciliğin geldiği noktayı e, açıkçası bundan üç yıl önceye göre çok daha iyi buluyorum. E, ilk başta insanlara, yani bundan üç yıl önce insanlara sosyal girişim dediğinizde insanlara ya da e, herhangi bir tarafa, devlet, belediye vesaire falan gibi ilişkili e, kurumlara, kuruluşlara sosyal girişim dediğinizde anlamlandıramıyorlardı. Yani açıklamanız için çok çaba sarf etmeniz gerekiyordu. E, ama gün geçtikçe sosyal girişim sayısı arttığı noktada artık bilinirlik de artmaya başladı. Dolayısıyla aslında e, projenin onaylanması, birçok devlet teşviği, hibesi ve benzeri şeylerin artmasına da neden oldu. Dolayısıyla e, nitelik açısından değer, yani bunun için konuşmak e, benim haddim değil diye düşünüyorum açıkçası nitelik tarafını konuşmak, ama bilinirlik açısından tabii ki e, çok arttı ve bence iyi bir noktaya doğru gidiyor. E, tabii ki hala hala Orta ve Kuzey Avrupa ülkelerinden geride olduğumuzu söyleyebilirim bu noktada. E, ama e, çok daha iyi bir noktaya geldiğimizde yadsınamaz.